Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hidayet Hologlu. Bugün konumuz tek taraflı dinlemek. Ne kadar yaygın bir hata değil mi? İnsanlar sizi karşısına almadan, sizinle konuşmadan, yüzleşmeden başkasının söylentisine bakarak sizi gözden çıkarıyor, yaftalıyor, etiketliyor falan. Yani çok büyük bir kulhakkı, vicdansızlık, merhametsizlik. Bunun adı aslında yargısız infaz. Ve maalesef bu çok yaygın. Gerek aile içinde akrabalık ilişkilerinde olsun, gerek iş yerlerinde, gerek komşuluk ilişkilerinde olsun. Sizinle ilgili birçok konuşma yapılır, sadece sizin haberiniz olmaz. Ve bu söylentileri çıkaran kişilere de avukatlık yapma isteğinde olan birçok kişi görürsünüz. Ne kadar zavallıca, değil mi? Halbuki dinimizde ölçüsü şudur. Biri hakkında herkesce bilinen, konuşulan bir söylenti varsa, bu artık çoğunluk tarafından konuşuluyorsa o kişiye söz hakkı verilir, o kişi haberdar edilir. Biraz vicdan sahibi olmak gerekir ki ileride vicdan azabı çekmeyin.